Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Mohican, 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 Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Göstermiş olduğu başarılı savunmaya rağmen Albay Munro teslim olmak ve Henry Kalesi'ni Fransız Albay Montcalm'a bırakmak zorunda kalmıştır. Ormana doğru geri çekilmeye başlayan İngilizler yolda Magva'nın saldırısına uğrarlar. Magva Coray'ı kaçırır. Ada.
Mohican, Mohican.
Yaklaşan birileri var. Efendim, bizimkilere benziyorlar. Kırmızı üniformaları var.
Aynı fikirdeyim çavuş. Kapıları açın. Bunlar Henry Kalesi'nden kurtulanlar olmalı.
Anlaşıldı efendim.
Buradan bayan, yardım edin.
Çekil oradan.
Ah!
Webb,
Albay Munro, Allah'a şükürler olsun ki iyisiniz.
bana sakın ikiyüzlü davranma Webb. Söyleyeceğin hiçbir şey beni susturamaz.
Albayım, anlayamıyorum sizi.
Kaçıp bizi terk ettiğini ve düşmanın hileleriyle baş başa bıraktığını tüm dünya öğrenmiş bulunuyor.
Biraz olsun bile direnmeden teslim olduğunuz bir düşman.
Başka ne yapmam gerekirdi? Askerlerimin, kadınların, sivillerin ölmesine göz mü yumsaydım yani? Sebep sen burada tek bir asker feda edemeden güvenli otur diye mi yani?
Oo.
Bunu mu yapsaydım?
Tecrübeli askerler duygusuzca harcanamaz Munro. Orduyu yöneten subay için kararlar daima çok zordur. Her halükarda General Montcalm'ın iyi niyetinden ve bizim gibi centilmence davranacağından emindim.
Hayır. Aynen senin gibiydi. Yerliler bizi parçalarken bize arkasını dönen bir centilmen.
Aha.
Adamlarımın düzineler halinde katliamına şahit oldum. Kafa derileri yüzüldü. En küçük kızım kaçırıldı. <laughs> Allah'ım, Allah'ım.
Bu talihsiz olaylar değerli albayımızı çok yıpratmışa benziyor. Nezaket gereği onu görevlerinden arındırmak yerinde olur.
Üzülmene gerek yok. Artık daha fazla değerli albayın değilim senin. Sen de benim subayım değilsin. Anlaşıldı mı?
Aa.
Soraka! Kiwaka! Kibena! Awazai! Gaizeya Muana!
Hmm. Sen yemek. Magva'nın evi hala çok uzak.
Onu sen ye. Umarım zehirlenirsin.
Magva dert etmez. Sen bugün yememek, yarın yemek.
Buna güvenemem Bay Magva. Peşinizden gelmektense açlıktan ölmeyi tercih ederim.
Magva böyle düşünmemek. Siyah saçlılar yaşamayı sever.
Hmm.
Ya Namavaki. Messi ye.
Mohikan! Uba. Nyagabua. Saya wana mashike. Magwa hai pai. Kame mai aline. Oi kame mauti.
Şimdi sen yemek.
İşte oldu baba. Şimdi bana planından söz edecek misin?
General Webb'in yüzünden bu durumlara düştük ama şimdi kurtulmamız gerek.
Orayı nasıl kurtarabiliriz?
Orayı kurtarabilmem için askere ihtiyacım var.
Hmm.
Albayım, onu ikna etmeyi başardım efendim.
Ha, mükemmel. Bize ne kadar adam veriyor peki?
Ee, çok değil. Bir müfreze ve iki de atlı efendim.
Ne?
Bu müfreze iyi oldu. Otuz seçilmiş adam bir alay dolusu boş insandan daha iyidir sanırım.
Bu çok anlamsız. Eğer doğru kişiler seçilirse üç kişi bile bu işi halleder. Bizi kurtaranlardan söz ediyorum.
Hı.
O korkak dönekleri mi kastediyorsun yani?
Ama baba!
O isyancılardan yardım isteyeceğime kendi işimi kendim yaparım çok daha iyi.
Ciddi olamazsınız. Bunu nasıl mümkün görüyorsunuz efendim?
Siz benimle böyle konuşamazsınız, tamam mı? Çünkü ben küçük bir çocuk değilim Duncan. Hem biliyor musunuz, ormanda sizden çok daha fazla badireler atlattım. Benim tecrübelerim var.
Hmm.
Pekala güzel kızım. İyi niyetine saygı duyuyorum fakat devam etmemiz gerekiyor.
Hmm.
Ama Alice... Hmm. Ah. Ah.
Evet Bayan Alice, neyi bekliyoruz acaba?
Profesör, ne ima ediyorsunuz? Oturup beklemeyi mi?
Açıkça görülüyor ki başka çaremiz yok. Kız kardeşiniz düşman tarafından alıkondu. Babanızsa kaybetmeye mahkum bir kurtarma planı üstleniyor. Yapmamız gereken şey o cesaretli üç centilmenden yeniden yardım istemek.
Ah, ah, profesör, gerçekten de onları aramaya gelir misiniz?
Evet, <laughs> hem de tüm inancımla. <laughs> O?
Profesör.
Siz saygıyı en çok hak eden en şirin profesörsünüz.
Ah, işte hayat bu. Hmm, insana hiçbir şey buhar banyosundan daha iyi gelemez. Avcıdan aldığım haberle çok keyiflendim. Henry Kalesi hiçbir zorlukla karşılaşmadan Fransızlara geçmiş. Kızlar şimdiye kadar güvenle Edward Kalesi'ne varmışlardır. Babalarının yüzünü görmek isterdim. Bu yenilgi kibrini alıp götürmüştür. Hem şimdi neden bundan bahsediyoruz ki? Hepsi çoktan geride kaldı.
Ne senin için ne Unkas için geride hiçbir şey kalmadı evlat.
Unkas!
Canım arkadaşım.
Mesele nedir?
Magva Kora'yı kaçırdı. Onu kurtarmamız gerekiyor.
Unkas bana neler hazırlamış merak ediyorum. Açlıktan öleceğim.
Hı?
Ha, işte geldi. Unkas! Neredesin? Hı? Ha? Bayan Alice.
Evet, evet benim. Rahatsız ettiğim için çok üzgünüm. Korkarım yardımınıza ihtiyacım var.
Sanırım karıştırdınız. Biz artık her istediklerinde Munro ailesinin yardımına koşan, sonra da lekeli bir şekilde kenara atılan o üç cansız değiliz. Yoksa babanızın ölüm emri verdiği üç kişi mi demeliydim ha? Hangisi daha iyi?
Babam başından beri bu konuda çok yanılmıştı. Bunun yüzünden çok acı çektim.
Pekala, eğer bu bir özürse kabul ediyorum. Edward Kalesi'ne dönen yol arkanda.
Onlar Kora'yı kaçırdı diyorum size.
Hmm. Gerçekten üzüldüm. Ama maalesef ben artık maceraperest bir şövalye değilim.
Tamam o zaman. Hadi yola koyulalım.
Durun orada bakalım. Bana hazırlanmam için müsaade etmeyecek misiniz?
Sakana!
Ah.
Kampı buraya kuracağız. Profesör, biraz odun toplayabilir misiniz?
Ha, tabii ki sevgili dostum.
Eğer katliam o alanda yapıldıysa Huronlar kaçmak için doğuya gitmiş olmalılar.
Daha sonra da kuzeybatıya. Doğruca kendi bölgelerine.
Eğer Kovin Irmağı'nı geçebilirsek onları burada yakalarız.
Susadım.
Hı?
Unkas, bana dereden biraz su getirebilir misin?
Hı.
Hmm.
Hmm. Ben çevreyi bir kolaçan edip döneceğim.
Hawkeye, iyi misin?
Ben iyiyim. Sakin ol, paniğe gerek yok.
Şimdilik yalnızca bir tane vardı. Bir Oneidalı.
Haklısın.
Oneidalı mı? Onlar daha kuzeydeki Iroku ulusunun bir kabilesi değil mi?
Doğru. Ve onları burada görmek gerçekten ilginç. Bunun tek bir anlamı olabilir.
Nedir o?
Savaşa katılma kararı almışlar. Fransızların tarafında.
Ekvatana.
Hava!
Burada daha fazla kalamayız. Onlardan sakınmanın tek yolu devamlı hareket etmek.
Hmm.
Ha? Aa.
Ah.
Bu dün geceden kalma. Hmm.
O neye dalı?
Hayır. Yerliler geçtikleri yerlerde iz bırakmazlar. Bu bir Avrupalı kampı. Ormana pek alışık olmayan türden.
Yaklaşık otuz asker.
Bu babamın müfrezesi olmalı.
otuz bufalodan daha fazla ses çıkaran otuz işe yaramaz adam.
Oneidalılar tabii ki de tuzak kurmak için buradalar.
Ha?
Çabuk olun, elinizden geldiğince hızlı.
Şimdi hemen katliamın yapıldığı yere dönüp Huranların izini bulmamız gerekiyor.
Peki efendim, bunu nasıl yapacağız?
Aramızda bazı yetenekli uyanıklar var. Eminim doğru yolu bulacaklardır.
Herbert, sen gördüğüm en hantal kişisin.
İleri!
Siper alın, sıraya girin ve ateş edin. Hepiniz ormana girin, çabuk olun. Savunabilecek bir konuma girip hemen ayrılmalıyız efendim.
Evet, gruplara ayrılmalıyız. Ha? Hey, hey durun, beni bekleyin. Oo!
Herkes bu alana çabuk. Pozisyon alın ve ateşe hazırlanın.
Şu adamları indirin. Ateş!
Kahrolsun, hadi biraz daha açıklığa çıkın, hadi.
Saçmalık. Mesafeyi korumak istiyorlar. Biz de kolayca yardımcı oluyoruz onlara. Atış serbest. Hepsini öldürün.
Gözlerime inanamıyorum. Albay, kuşatıldık efendim. Dört adam hemen benimle gelsin. Hemen pozisyona geçin.
Sanırım buraya kadarmış albayım.
Korkarım ki haklısın Duncan. Bu sefer yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Albay, sanıyorum ki bunlar...
Daha çabuk hazırlayın. Ver.
Buna asla inanamazdım. Hepiniz geri çekilin, hem de hemen.
Onun tarafından kurtarılmaktansa ölürüm daha iyi.
Albay, size yalvarıyorum. Cora için hayatta kalmalısınız.
Sanırım haklısın Duncan. Teşekkür ederim. Zavallı adamlarım. Zavallı adamlarım.
İntikamınızı alacaksınız efendim. Daha bitmedi.
Zarar vermeye başladık gibi.
Efendim, geri çekiliyorlar.
Evet, çok güzel.
Tek kelimeyle mükemmelsin.
Hmm. Evet, sonuçta beni yalnızca küçük işler için arıyorsun, öyle değil mi?
Ah.
Hmm.
Hmm. Ah, onlar yalnızca beş para etmez korkaklarmış, değil mi baba?
Hayat çok ilginç, öyle değil mi albay? Cesedimi görmek istiyordunuz, bense hayatınızı kurtarıyorum.
Bunu senden kimse istemedi ki.
Her zamanki gibi yanlış Munro. Kızın önümde diz çöküp yalvardı. Şimdi ona yardım ettiğim için üzgünüm.
Ah.
Ah, lütfen rahatlayın Bayan Alice. Önümüzde hala çok çetin bir yol var. Ve kardeşinizin hayatı her türlü fedakarlıktan daha değerli.
Hmm.
Mohikan Hero. Mohikan Freedom.